Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu haftaki ürünümüz Quick Dicer marka bıçak bileyici. Ee, ürünümüz on altı Nisan Cuma günü BİM mağazalarında stoklarla sınırlı bir şekilde satışta olacaktır. Videomuza geçmeden önce bize destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ürünümüzü tanıyalım arkadaşlar. Ürünümüz şu şekilde üç farklı bölüm var arkadaşlar. Hassas, kalın ve seramik olarak <clears throat> üç farklı bıçak bileyebilirsiniz. Ürünümüz güvenli ve kolay kullanımlıdır. Şu şekilde alt bölümlerini gösterelim sizlere. Masada ya da tezgahta bıçak bileme işlemi yaparken şu alt bölümleri plastik olduğu için kaymaz. Rahat bir kullanım oluşturur. Ürünümüz tüm çelik bıçaklar için uygundur. Sadece şu şekilde şurada bir bilgisi var. Lazer bıçak modelleri için kullanımı önerilmiyor arkadaşlar. O bilgiyi de sizlere verelim. Ürünümüzün fiyatı otuz iki lira doksan kuruş. on altı Nisan Cuma günü BİM mağazalarında stoklarla sınırlı bir şekilde satışta olacaktır. Her evde olması gereken güzel bir ürün arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.